Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni ajanımız hakkında konuşacağız. Hem Polygon'daki mesajlar güncellendi hem de oyuna Chamber ile alakalı çeşitli ses dosyaları eklendi ve bunların hepsi yeni ajanımız ile alakalı. Fakat konuya giriş yapmadan önce eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Konumuza giriş yapalım. Polygon'daki konuşmalardan, mesajlaşmalardan anladığımız kadarıyla Killjoy yeni bir çalışma üzerinde, yeni bir proje üzerinde çalışıyor ve bu proje içinde bir güç kaynağına ihtiyaç duyuyor. Hikaye içerisinde de yeni gelecek olan 19. ajanımız bu güç kaynağını karşılayacak. Belki yeteneklerinden dolayı bu güç kaynağı direkt bu ajanımız da olabilir. Chamber da bu ajanımızın ekibe katılması sürecinde arabuluculuk edecek. Bu sabah gelen güncellemenin ardından Polygon'a gelen ses mesajında da bunu anlayabiliyoruz. Kaçıranlar varsa bunun dinlemesini yapalım.
Bonjour Brimstone. 19 numara için elimdeki bilgileri sana gönderdim. Dosyası oldukça kapsamlı. Kingdom çalışanlarıyla ilgili çok fazla bilgi tutuyor. Göreceğin üzere kadının yetenekleri bu özel proje için çok uygun. Tam aradığımız kişi olduğunu düşünüyorum. Fakat onunla doğrudan iletişime geçemem. Bir geçmişimiz var. Yanlış anlaşılmalarla dolu. Bana iyi tepki vermeyebilir ama eski bir KSEC görevlisi olarak seninle görüşeceğini düşünüyorum. Ona görevin öneminden bahset. Vazife duygusunu ailesinden almış. Heyecan verici gelişmeler oluyor, değil mi?
Brim, ne haber? Ben Killjoy. Affedersin ben... Evet, Lind aklımdan çıkmıyor. BRC programları bizimkinin çok ötesindeymiş. İnanılmaz bir şey. Radyant etkileri hakkında datalar, biyom akselerasyonu. Başarısızlıkları bile bize çok şey öğretebilir. Ama yine de tesisin küllerini görünce o insanları, onca insanı... Brim, onlar asker değildi. Bilim insanları bunlar. Hiçbir şansları... Affedersin. Kapatmam lazım. Dönüş yap lütfen.
Laptopa gelen mesajdan da anlıyoruz ki Brimstone Sage'e bu gelişmelerden bahsetmiş. Sage de Radiant eğitimi programı içerisinde sorumluluk görev almak istiyor. Aynı zamanda Reyna'nın bu proje içerisinde bulunmasının tehlikeli olabileceğini de söylüyor. Bunun dışında da Chamber'ın diğer ajanlara, birçok ajana söylediği sesler oyuna eklendi. Replikler demem daha doğru olacaktır. Bu repliklerden yola çıkarak da yeni ajanımızın nereli olacağını ve cinsiyetini öğrendik. O replikleri de birazdan İngilizce olarak sizlere dinleteceğim. Chamber'ın Viper ile konuştuğu replikten de anlıyoruz ki yeni ajanımız Filipinli olacak. Aynı zamanda yine Polygon'daki sesten ve diğer konuşmalardan da anladığımız kadarıyla kadın bir ajan oyuna geliyor. Yine bu replikler içerisinde Chamber Jett ile konuşurken Jett'e rakip olacak bir kişi bulduğunu söylüyor. Bu da hani yeni ajanımız sonuç olarak biz öncü bir ajan bekliyorduk. Hani yetenekleriyle Jett'i kısıtlayacak bir ajan mı geliyor yoksa bir düellocu mu geliyor? Bu konuda da bir fikir ayrılığı var.
Daha önce bunun haberini de yapmıştım. Şu an öncü bir ajan geliştirme aşamasında, dolayısıyla da biz yeni gelecek ajanın öncü olmasını bekliyoruz. Ben şimdi size replikleri de dinleteyim. Sizin kafanızda farklı düşünceler oluşuyorsa bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Reyna, radiant as always. Speaking of which, I have an impressionable young mind for you to corrupt. A gift from me to you. Sage, I'm told you're something of a radiant mentor. Expect a new student soon. I should warn you, this one is a bit prickly. Monsieur Brimstone, as promised, I have found your next recruit. You are off the hook, as they say. Forgive me for doing your job. Killjoy, I hear your latest project lacks a power source. Do not be embarrassed. I have a solution. Zippy Jet needs some competition, I think. I know just the person. Viper, your suit is a little stifling, no? When you go meet the new agent, maybe pack something light. Manila is quite warm this time of year.
Evet, replikler de bu şekilde. Benim söyleyeceklerim de bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.